Selam arkadaşlar, FC Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapmış olduğu toplantıyla ilgili sizlere açıklamalarda bulunacağım. Ancak ondan önce Ağustos ayında bir çekilişim olacak. Onu da belirteyim sizlere. Forma çekilişi yapacağım. Tarihini ve forma çekilişiyle ilgili süreci sizlere ilerleyen videomda daha doğrusu aktarıyor olacağım. Mutlaka Instagram kanalımı ve YouTube kanalımı takip edin. Oradan zaten haberdar olabilirsiniz. TFF'nin yapmış olduğu açıklamalar ve özellikle 4 büyük takımın başkanlarının konuşmalarına dair sizlere kısa kısa özetlerde bulunacağım. İlk olarak TFF Başkanı Nihat Özdemir sahneye çıkmıştı. Nihat Özdemir yapmış olduğu açıklamasında hani belirgin notlardan bir tanesi yabancı kuralında geri adım atmayacaklarını belirtti. Yabancı kuralı bu sezondan itibaren geçerliliğini koruyacak. Acaba ertelenebilir mi, askıya alınır mı ya da iptal edilebilir mi diye konuşulan konular arasındaydı. Bununla beraber aynı zamanda yapmış olduğu gelişimlerden Futbol Federasyonu bahsetti. Kulüp harcama limitlerinde kurun sabitleyerek takımlara rahatlık sağladıklarını belirtti. Bir takım açıklamalarda bulundu. Ancak özellikle 4 büyük başkandan, 4 büyük takımın başkanlarından sert tepkiler aldı Nihat Özdemir ve TFF. O tepkilerin en başında Ali Koç'un açıklamaları geliyor. Ali Koç'un açıklamalarına şu şekilde başladı. Türk futbolu güvensizlik, karmaşa, adil ortamdan uzak, finansal anlamda çökmüş durumda. Bu durumda tabii ki kulüplerin de kendi seviyelerinde belli suçları da mutlaka vardır. Ancak bu durumdan kurtulmak için irade şarttır ifadesinde bulundu. Avrupa ile aramızda makasın bir hayli açıldığını belirtti. Ve en son olarak da yayıncı kuruluşa yönelik bazı hitaplarda bulundu ve bunlarda da en önemlisi yayıncı kuruluşun sürekli dediği oluyor ve biz bundan mağduriyet yaşıyoruz diye belirtti. Sezon başlayacak, hala da bir anlaşma olmuyor. Geçen sezonda ilk 5 hafta bittikten sonra anlaşma yapılmıştı. Burada bizi savunacak tek merci Türkiye Futbol Federasyonu'dur, TFF'dir. Ancak TFF bu konuda çekimser kalıyor ve hala da bir aşama kaydetmiş olarak görmüyoruz diye belirtti. Daha sonrasında Ahmet Ağaoğlu sözü aldı. Ahmet Ağaoğlu'nun yapmış olduğu açıklamada da yine asıl hedef noktası yayıncı kuruluştaydı. Yayıncı kuruluş rakamları sürekli indirme peşinde ve indirirken de sürekli bir bahaneler üretiyor. İşte kur yükseliyor, indirim istiyorlar.
İşte pandemiyi bahane edip indirim istiyorlar. Ancak sürekli de bir abone de kaybediyorlar. Yani kendi başarısızlıklarını bizlere mal etmeye çalışıyorlar diye açık açık yayıncı kuruluşa sert hitaplarda bulundu, ithamlarda bulundu. Ve daha sonrasında da Burak Elmas sözü aldı. Burak Elmas'ın da yapmış olduğu açıklamalarda Ali Koç'a aynı şekilde dediği gibi iradenin şart olduğu belirtti ve bu süreci iradeyle değil, iradeyle yönetilmesinden ziyade kesin sürecin idare edilmesinden yanı sıra yönetilmesini istiyoruz dedi. Tff bu zamana kadar sürekli idare ederek süreci götürdü ama idareyle bir çözüme varılmadığını, bu işlemlerin artık yönetilmesini ve kesin sonuçlarla varılmasını istiyoruz. Biz bu konuda gerekirse TFF'ye baskı da yapacağız dedi. Tüm kulüpler mağduriyet yaşadığını belirtti. Burak Elmas'ın açıklamalarında biz yönetime geldikten sonra gördüğümüz ilk tablo, ilk şablon genel futbol içerisinde bir kaosun olduğunu ve birbirlerine karşı tüm kulüplerin ve TFF'nin bir güvensizlik ortamının olduğunu belirtti. Ve bu şekilde TFF'ye yönelik yüklenmelerde bulundu açıkçası. Nihat Özdemir daha sonrasında tekrar kürsüye çıktı ve hani başkanlara açıkçası yanıt vermek amaçlıydı bu çıkış. Ve özellikle yayıncı kuruluşla ilgili şunu dile getirdi. Yayıncı kuruluşla ilgili 7/24 açıkçası çalışıyorum. Hani bu zamana kadar göstermediğim özveriyi son zamanlarda son dakikama kadar, son saatime kadar gösteriyorum. Sürekli toplantılar yapıyorum ve mümkün mertebe kulüplerin karını ve menfaatini düşünerek bu toplantılara giriyorum diye ifadelerde bulundu. Ve yayıncı kuruluş gelirken yayıncı kuruluşun yapmış olduğu anlaşmanın bu sezon sonunda sona ereceğini belirtti. Ve anlaşma yapılırken de bizim yönetimde olmadığımızı, bu anlaşmaları yapan yönetimin farklı bir yönetimin olduğunu belirtti. Yıldırım Demirören yönetiminin olduğunu ifade etti. Ve daha sonrasında da kulüplerle ilgili hani bu irade ortamının da sağlanıp problemlerin de ortadan kalkabileceğini söyledi. İlerleyen süreçlerde daha olumlu gelişmeler yaşanacağını tekrardan ifade etti. Süreçler bu şekilde sonuçlandı. Daha sonrasında Burak Elmas ve Ahmet Nur Çebi'den bir transfer açıklamaları geldi. İlk olarak Burak Elmas sözü almıştı. Burak Elmas'ın yapmış olduğu transfer açıklamalarında son zamanlarda gündeme gelen Steaua Bükreş'in oyuncusu Morutan'la ilgili ilk olarak açıklamayı yaptı. Morutan uzun süredir listemizde yer alıyor.
Hem hocamız hem biz istiyoruz. Ancak bu istek sözde değil, kulüp menfaatlerince eğer gerçekleşirse olacaktır dedi. Bu süreç içerisinde işin maddi boyutunun çok değerli ve önemli olduğunu belirtti. Bunun dışında son zamanlarda Gezhal konusu da çok gündemdeydi. Gezhal konusunda masada 3.8 milyon euroluk bir bütçe vardı. O bütçeyi veren takımın Ghezzal'la direkt anlaşmaya varabileceğini ifade ediliyordu. Ancak Ghezzal'ın son sözleşmesi, yani son kulübü, son kontratı olacağı için biz Galatasaray'ı bu maddi yükün altına sokmak istemedik diye ifadelerde bulundu. Ancak 1-2 gün içerisinde birkaç tane transferin sonuçlanabileceğini müjdesini verdi. Her ne kadar isim vermese de bu isimlerin bence Morutan, Berkan Kutlu gibi isimler olabileceğini ben açıkçası düşünüyorum. Bundan sonrasında daha sonra sözü Ahmet Nur Çebi aldı. Ahmet Nur Çebi ilk başta Burak Elmas'ın Rachid Ghezzal'ın dair yaptığı açıklamaları eleştirdi. Son kontratı her ne kadar son kontratı da olduğunu düşünse de oyuncunun kalitesinden ve oyuncunun geçen sene Beşiktaş'a vermiş olduğu performansı ön plana sundu. Ve biz ilk vermiş olduğumuz tekliften yukarı çıkmayacağımızı belirttik. O teklif üzerinde halihazırda devam ediyoruz dedi. O teklifinde 3.2 milyon euro ya da 3.3 milyon euro gibi bir seviyede olduğunu biliyoruz. O seviyeden yukarı çıkmayacağını ifade etti. Rosier ve Ghezzal'da aslında son aşamalara geldik ama imzalar atılmadan hiçbir transferin bitmediğini söyledi. Bunun dışında ise bir de bana son zamanlarda hiç kimse günaydın veya iyi akşamlar demeden Alex Teixeira'yı soruyor dedi. Alex Teixeira'nın da transfer ihtimali var ama Gezhal ve Rosier kadar son aşamalarda değiliz. Orada birazcık gitgellerimiz fazla oluyor. Kulübün maddi menfaatlerini de düşünmek zorundayız diye açıklamalarda bulundu. Ben ama 3 transferin de açıkçası gerçekleşilebileceğini düşünüyorum eğer uygun şartlar el verirse. Dolayısıyla yakın zamanda kısa bir süreç içerisinde hem Galatasaray'ın hem Beşiktaş'ın da ard arda transferleri açıklayabileceğini düşünüyorum. Aslında konuşmanın en başında da belirttiğim gibi mutlaka kanalımı takip edin ve hatta Instagram kanalıma da abone olun. Yakında forma çekilişim olacak. Sizlere tüm gelişmeleri de sıcağı sıcağına aktarmaya çalışıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.